E, bence bu kafa karışıklığından bir an önce kurtulup artık Rusya'yla mı hareket edeceğiz bu hususta, yoksa Amerika Birleşik Devletleri'ni mi dinleyeceğiz? Bu konuda kesin karar verilmesi lazım. Yoksa bakın ne oluyor biliyor musunuz? Dediğiniz gibi ne Çin'le, ne Rusya'yla, ne Amerika'yla çok iyi ilişkiler içerisine giremiyorsunuz. Ortada kalıyorsunuz. Yani ne Rus turist geliyor, ne Amerika'dan e, beklediğiniz iyi ataklar gelebiliyor. Zaten Biden e, biliyorsunuz daha önce Türkiye hükümetine e, neler neler söylemiş bir insan.
Evet.
E, Çin dediğimizde Uygur Türkleri üzerinden zaten yaptığı işler ortada. O yüzden biraz daha burada açık ve net olması gerekiyor Türkiye'nin. Burada denge politikası artık işe yaramayacak gibi gözüküyor.
E, insanlığı bekleyen, böyle siz hani değerlendirdiğinizde insanlığı bekleyen en kötü senaryo ne olabilir önümüzdeki süreçte?
Zaten en kötü senaryo üçüncü Dünya Savaşı. O senaryo gerçekleşirse öyle basit bir şey olmayacak. Yani açık bir üçüncü Dünya Savaşı'ndan bahsediyorum. Ha, üçüncü Dünya Savaşı şu anda belki gizli bu politikalarla, aşı politikası, şu politikası, bu politikasıyla zaten yapılıyordur.
Hı hı.
Yani ama bizim kastettiğimiz üçüncü Dünya Savaşı'nda anladığımız adeta bir nükleer tehdidin eşiğinde bir dünya savaşından bahsediyoruz. Bu en tehlikelisi zaten. Bundan daha büyük bir tehlike yok. Bu yaşanırsa zaten büyük bir kıyım olur dünyada. Yani hiçbirimiz bu konfora sahip olmayız. Bu yayınları yapamayız. Yani bir elektrik kesintisi, ayrıca kıtlık, açlık, kaos, ülkeler içerisinde terör hareketleri, bunlar savaşla birlikte gelecek büyük e, meseleler ve katliamlar. O yüzden e, bundan büyük bir tehdit görmüyorum şu anda.
Peki bunu da şuna mı bağlamamız gerekiyor? Yani büyük sıfırlamaya mı? Hani bu Üçüncü Dünya Savaşı'nın olması demek yine e, nüfus politikası anlamına mı geliyor?
E tabii üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkma sebeplerinden bir tanesi nüfuz politikası. Bu nüfuz politikası içerisindeki nüfus politikası. Ve burada egemen olmaya çalışan güçler var. Dijitalizmi ön plana sürerek aslında dijitalizmi ideolojisiz bir ideoloji olarak karşımıza çıkarıp bizimle alay ediyorlar ama o ideoloji zaten ideoloji birilerinin ekmeğine yağ sürüyor. Bu Rusya'nın uzun vade işine yaramaz. Bu belki Çin'in uzun vade işine yarar ama Avrupa'nın da uzun vade işine yaramaz. O yüzden de buna bir direnç var. Hatta ulus devletlerin uzun vadede işine yaramaz. Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsızlığını tehlikeye atıcı bir politika. O yüzden Amerika kendi içerisindeki küreselcileri temizlemeye çalışıyor. Ama ama şu anda küreselcilerin egemenliği var, temizlemeye çalışıyor derken Amerika derin devleti bunu yapmaya çalışıyor.
Açık açık politik olarak yapamıyor şu anda. Eğer temizleme yemezse ne olur? Amerika'da her an bir darbe ihtimali vardır. Ki zaten yüzün üstündeki amiralin bir bildiri yayınlaması orada da biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani Biden'ı sosyalist olmakla suçlamaları ve Amerika'nın gittiği yönün Amerikan değerlerinden uzaklaştığını e, ilan etmeleri böyle bir darbe ihtimalini gözler önüne seriyor Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Dünyada yeni bir yönetim biçimi karşımıza çıktı. Bu yönetim biçimi nedir? Bizi nasıl yönetiyorlar, yönetecekler?
E, bizi tabii yapay zekanın diktatörlüğü bekliyor. Ben buna algoritma diktatörlüğü diyorum. E, kendi kitabımda da bir başlık olacak bu. Algoritma diktatörlüğü. İnsanların artık temel olmadıkları, eskisi gibi özgür olmadıkları, yeteri kadar seyahat edemedikleri, yiyeceklerinden giyeceklerine kadar her şey karışıldığı ve yeniden dizayn edildikleri, şekil ve şemallerinin de değiştirileceği yeni bir dünya modeli, yeni bir insan modeli, yeni bir ideoloji karşımızda ve bu ideoloji insanı fazla sevmiyor ve insanı virüs olarak algılıyor. Şu andaki biz virüs politikalarıyla şunu gördük ki bakın Covid on dokuz virüsün kendisi değildir. Covid on dokuz bahanesiyle virüsün kendisi insan olmuştur. Yani şu anda bize getirilen bakış açısı insanı dünyada bir virüs olarak görme bakış açısıdır ki çevreci politikalar devreye girdi biliyorsunuz ikincil olarak. Önce sağlık politikaları devreye girmişti dünyayı dönüştürmek için. Sonra çevreci politikalar devreye girdi. Tabii daha önce de çevreci politikalar vardı, Greta'lar vesaire ama şimdi ikinci aşamaya geçeceğiz. Bu politikalarla birlikte şu vurgu yapılacak. Covid on dokuzdan daha tehlikeli bir virüs var. O da insan virüsü. Zaten Covid on dokuz insanlara bulaştırıldığı zaman insanların bir virüs olarak algılanması isteniyordu. Yani virüs Covid on dokuz değil. Virüs bizleriz ve dünyada yok edilmesi gereken varlıklar bizleriz. Virüs bize verildi. Verilmesinin sebebi bizim virüse dönüşmemizdi ve bizim virüse dönüşmemizin sebebi de dünyada bir temizlik harekatına geçilmesiydi. Bugün insanlar birbirlerine hastalıklı gözle bakıyorsa bunun kısmen başarılı olduğunu görebiliyoruz. Yeni dünyada artık insana insan olarak bakılmayacak. Hasta mı, sağlıklı mı? Virüslü mü, virüssüz mü? Aşılı mı, aşısız mı?
Herkes birbirinden kaçıyor hocam.
Evet, bugün insanlar bazıları diyor ki aşısız olanlar şuraya alınmasın, buraya alınmasın, benim hayatımı riske etmesin. E, tam tersine e, o zaman aşılı olanlar da bazı yerlere alınmasın. Çünkü tam tersini söyleyen insanlar ve mikrobiyologlar var. Aşılı olanlar yüzünden varyantlar artabilir diye. Böyle baktığımızda dünya keskin bir şekilde ikiye bölünmüş ve insanlar şu anda birbiriyle çatışacak vaziyete getirilmiş vaziyette. Bu çok tehlikeli. Aynı zamanda şuna işaret, İnsanı insana kırdırma projesi, insanı virüs olarak görme projesidir diyebiliriz. Benim söyleyeceklerim bu.
Biraz da ekonomiyi değerlendirmek gerekir. Çünkü en çok bizi ne e, tüm bu süreçte ekonomi etkiliyor. E, baktığımız zaman ama hem Türkiye'de hem dünyada böyle bir parlak bir ekonomi yok. Yani önümüzdeki günlerde kripto para e, olsun ya da normal dolar, e, döviz e, olarak nasıl bir seyir bekliyorsunuz?
Önümüzdeki dünyada çalkantılar devam edecektir. Özellikle kripto parada düşüş, ani düşüş ve yükselişler olacağını tahmin ediyorum. Şu anda düşüşler yaşanıyor zaten. Ve bu bir manipülasyon aracı. Yani bu ani düşüş ve yükselişlerin olması gerekiyor ki halkların parası çalınsın. Zaten bunlar olmadan halkın parası çalınamaz. Stabil bir düzende, stabil gidişatta asla halkların parasını cebinize indiremezsiniz. Ama yükselişler ani olur, düşüşler ani olursa bunu yapabilirsiniz. Ama bir yandan da Bitcoin piyasasına olan itibarın azalması da söz konusu bu çerçevede. Ee, bu ama hiç önemli değil. Parayı götüren götürdükten sonra varsın itibarı azalsın. Zaman içerisinde yine o itibar e, yerine getirilir. Yani ekonomiye kısaca bakış açım bu diyebiliriz.
Elon Musk niye bu kadar kriptonun e, içerisinde, Bitcoin'in içerisinde hocam? Yani bu da mı bir proje?
İşte McAfee öldürülmeden önce Elon Musk'ın bu projenin bir parçası olduğunu söylüyordu zaten. Yani bu projenin ana unsurlarından bir tanesi olduğunu ve manipülasyonu başkalarından aldığı emirle yaptığını ima ediyordu ve bunların büyük güçler olduğunu iddia ediyordu. Şimdi bu kadar büyük bir para piyasasını Elon Musk'ın yönetebilmesi ve sadece bir tweetle yüzde on iki oranında Bitcoin üzerinde etki sahibi olması gerçekten düşündürücü. Bu da şu şa, e, yani şöyle diyeyim, söylentileri biraz akla getirmiyor değil. Elon Musk acaba Bitcoin'in gizli sahibi. Ama Elon Musk Bitcoin'in gizli sahibi değil. Elon Musk Bitcoin'i manipüle etmek için görevlendirilmiş bir maşa sadece. Bu maşalıkla karşımıza çıkıyor. Ama burada daha tehlikeli olan noktayı söyleyeyim Türkiye açısından. Elon Musk'ları pohpohlayan bazı kanallar var. Barış Özcan'ın kanalı gibi. Bunlar çok tehlikeli. Çünkü Elon Musk'ı tamamen bir kahraman hüviyetinde Türkiye'ye tanıttılar. Ve e, Türk çocuklarına onu örnek bir kişilik olarak karşımıza getirdiler. Elon Musk'ın bütün başarısını te, yani tesadüfen kendiliğinden sadece çok çalışarak e, ortaya koyduğunu bize gösterdi bu kanallar. Milyonlarca takipçisi var mesela Barış Özcan'ın. İşte bu, bu bakın Türkiye'nin Bitcoin piyasasında veya daha doğrusu coin piyasasında Avrupa'da bir numara olmasını sağlayan etken olmuştur.
Hı hı.
Bir numara. Bu çok tehlikelidir. Bu propaganda ile birlikte şu anda gençler Elon Musk hayranı oldukları için ve hayranlık sorgulamayı bir kenara atmayı gerektirdiği için e, kör bir şekilde Elon Musk'ın izini takip ederek bir takım yatırımlar yapıyorlar Bitcoin'e. Yani Türkiye'nin coin piyasasında bu kadar yükselişte olmasının sebebi de biraz da bu.
Ee, Erkan Trükten bu yaz ve önümüzdeki yıl neler yapacak?
Evet, bu yaz bir kitap çalışmam var. Bir yayın evinden çıkacak inşallah. İsmi de e, Algoritma Diktatörlüğü olacak inşallah. Evet, e, yeni bir kitap çalışmam var. Bu kitap çalışmasıyla da karşı karşıya geleceğiz. E, bu yaz biraz dinlenmek istiyorum açıkçası artık. Tabii
Kitapta neler olacak hocam? Şu an herhalde sona yaklaşıldığı için soruyorum. Yani biz
bütün bu konuştuğumuz meseleler olacak. E, işte en son Elon Musk'ın manipülasyonundan bahsettik ama bu kadar yüzeysel olmayacak. Hepsi dipnotlarla genişlettirilmiş ve aynı zamanda da açıklanmış, belgelenmiş şekilde kitapta yer alacak bunlar. Ee, önemli bir yayın evinden çıkacak. Şimdiden müjdeyi vereyim.